Arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Mi B'yi maxlıyoruz. <laughs> Mi dedim. B'yi maxlıyoruz bugün. Gördüğünüz gibi burada dokuz seviye şu anda. Bugün B'yi maxlayacağız. Arkadaşlar bu arada ben Spike'ı maxlamıştım. Onu videoya çekemedim. Onun için özür dilerim. Spike'ı maxlamıştım. Pardon, yanlış girdim. Şurada hemen bir buradan basıyorum. Bastım bir kere. Evet, bir şu anda on seviye. Arkadaşlar burada hemen sonuncuyu da bastım. Evet arkadaşlar, bir şu anda max seviye oldu. Hemen şöyle bir ile bir maç atalım. Bir görelim bakalım gücünü. B'nin gücünü bir görelim bakalım. Maxlanınca ne kadar vuruyor. Bu arada arkadaşlar Spike'a hiperşarj aldığımız bir videoda çekeceğim. Onu da kaçırmayın. Yakında öyle bir video daha çekeceğim. Şurada hemen yük toplayalım. Yani iyi vuruyor. Az çok kutuya en uzak noktadan bin dokuz yüz yirmi vurdu. Güzel. Güzel arkadaşlar. İyi vuruyor. Şuradan şu Lu'ya bir vurayım. Şuradan şöyle alırsam mı? Arkadaşlar iyi vuruyor bayağı. Ee, Dynamike var. Ama orada sekiz bit var. sekiz biti alabiliriz belki. Şuradan vurursam. Tamam, vurdum. Ama bizim adam öldü. Şuradan bir sekiz bit. Arkadaşlar alt seviye kaçıyoruz. Ama kaçamıyoruz. Sıkıştık. Çok büyük sıkıştık. Şuradan bir atayım. Arkadaşlar şu anda sıkıştık. Aşırı sıkıştık ve öleceğim ben. Öleceğim. Ya ben kaçıyorum da e, sıkıştım. Gerçekten sıkıştım arkadaşlar bu sefer. Hayırlar. Tamam, Byron'u aldım, güzel. Arkadaşlar güzel, Byron'u aldık. Şuradan da bir çatladım. Tüh, değmedi. Şu an bizim Rico doğmazsa sıkıntı olacak. Şuradan şunları bir arkalayacağım. Şuradan şöyle vurdum sekiz bite, evet. Arkadaşlar bayağı iyi vuruyor yani. Max'ken bayağı iyi vuruyor. Aa, teke tek kaldık. Şuradan bir vuruyorum. Şuradan vurursam aa, arkadaşı doğdu. Yap, ne yapacağız?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yani on sekiz yükle nasıl öldüreceksem artık. Güzel arkadaşlar yani bayağı iyi vuruyor. Ben beğendim. Şuradan da ödül açıldı. Onu da alalım. Kredi. İşte de bayağı yaklaştık. yedi yüz doksan oldu. iki yüz yapmaya yakınız. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Hepinize güle güle, bay bay.